Rusya sahte banknotları Libya ekonomisini desteklemek için göndermiş. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Libya'nın doğusundaki gayrimeşru güçlerin lideri Halife Hafter'in güdümündeki sözde Merkez Bankası için gönderilen sahte banknotların Libya ekonomisinin desteklenmesi için gerekli olduğunu iddia etti. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın Malta makamlarının Rus kamu şirketince basılan bir nokta bir milyar dolar değerindeki sahte Libya dinarı banknotları ele geçirdiğini duyurması üzerine Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yazılı açıklama ile sahte para basılması savunuldu. Libya Merkez Bankası ile Rus Goznak kamu şirketinin Libya dinarı basması konusunda iki bin on beşte anlaşma imzaladığı belirtilen açıklamada, bu anlaşmada Tobruk merkezli Temsilciler Meclisi tarafından onaylandığı kaydedildi. Para basma konusunda gereken ön ödemenin alındığı aktarılan açıklamada, Rus şirketinin sözleşme kapsamında bastığı Libya banknotları Tobruk şehrinde bulunan Merkez Bankası'na kargo ile gönderdiği ifade edildi. Açıklamada, bu paralar Libya ekonomisinin istikrarlı işleyişinin desteklenmesi için gerekli ifadeleri kullanıldı. Halihazırda Libya'da Başbakan Feyiz Es-Sarac'ın kontrolünde bulunan Trablus'ta bir Merkez Bankası da bulunduğuna dikkati çeken açıklamada, Bingazi'de bulunan Merkez Bankası'nın başkasının ise Tobruk Temsilciler Meclisi tarafından atandığı için uluslararası meşruiyet sahip olduğu iddia edildi. Açıklamada, dolayısıyla sahte olan Libya dinarları değil, Amerika'nın açıklamalarıdır. Rusya, Libyalılar arasında geniş katılımlı diyalog ve uluslararası toplumun Libya meselesiyle ilgili olarak aldığı kararlara sıkı sıkıya bağlı kalınması çerçevesinde siyasi bir çözüme alternatifin olmadığını sürekli olarak savundu ifadelerine yer verildi. A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, A B D Malta hükümetinin Rus devlet şirketi Goznak tarafından ülkenin doğusundaki gayrimeşru paralel bir yapı tarafından sipariş edilen bir nokta bir milyar dolar değerindeki sahte Libya dinarı banknotlarına el konulduğuna ilişkin yirmi altı Mayıs'ta duyurusunu memnuniyetle karşıladı ifadelerini kullanmıştı. Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter, ülkenin doğusunda sözde alternatif devlet kurumları oluşturma çabasına girmişti. Bu kapsamda sözde bir merkez bankası kurduran Halife Hafter, bu sayede borçlanmaya çalışmış ve Rusya'dan bastırdığı yüklü miktarda sahte Libya dinarı banknotunu dolaşıma sokarak ülkede enflasyona ve Libya dinarının yabancı para birimleri karşısında değer kaybına yol açmıştı. Türk donanmasından Navtex ilan edilen dört bölge özel kod, ne mutlu Türk'üm diyene. Türk donanması yirmi dokuz otuz Mayıs iki bin yirmi tarihleri için yayınladığı Navtex'lerde koordinatların verdiği dört ayrı bölge için özel kodlar belirledi. Türk donanması birinci sahaya Ne, ikinci sahaya Mutlu, üçüncü sahaya da Türk'üm ve dördüncü sahaya diyene başlıkları verdi. Ege adalarını cephaneliğe çeviren Yunanistan'a karşı uzun bir süredir Gambot diplomasisi yürüten Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, İstanbul'un fetih yıl dönümünde dikkat çekici bir adım attı.
Türk Deniz Kuvvetleri Seyir Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı eğitim sahası için Girit'in güneyinde dört bölgede Navtex ilan etti. Donanma yirmi dokuz otuz Mayıs iki bin yirmi tarihleri için yayınladığı Navtex'lerde koordinatlarını verdiği dört ayrı bölge için özel kodlar belirledi. Fethiye'den Libya'nın Trablus kenti açıklarına denk bir düzlem üzerinde ilerleyen sahada yirmi dokuz otuz Mayıs tarihlerinde tatbikat yapılacağını ilan eden Türk donanması, birinci sahaya ne, ikinci sahaya mutlu, üçüncü sahaya Türk'üm ve dördüncü sahaya Diyene başlıkları verdi. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethedişinin yıl dönümü yirmi dokuz Mayıs'ta yayımlanan duyurudaki kelimeler yan yana getirildiğinde ne mutlu Türk'üm diyene cümlesini oluşturuyor. Adalar silahlandı. Yeni Şafak'ta yer alan habere göre Mavi Vatan'da hiçbir oldu bittiye izin verilmeyeceği mesajını şimdiye dek düzenlediği onlarca tatbikatla ilan eden Deniz Kuvvetleri iki gün boyunca Girit güneyindeki sahada harp senaryosu icra etti. Lozan Anlaşması'na gönderme yapılan Navtex duyurularında şu ifadeler kullanıldı. İpsara Adası'nın bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Barış Anlaşması ile belirlenen gayri askeri statüsü ihlal edilmiştir. Uluslararası hukuk kuralları gereği gayri askeri statüdeki adanın askeri maksatlı kullanımı kabul edilemez. Sakız ve Sisam adalarının bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Barış Anlaşması ile belirlenen gayri askeri statüsü ihlal edilmiştir. Ege'yi ele geçirdiler. Navtex yayınlayarak Türkiye'nin Libya'ya uzanan seyirde dört bölgeyi kapattığını duyuran Ankara'nın bu hamlesi Yunan medyasında geniş yer buldu. Ayasofya'da Fetih Suresi okunmasını Helenizme büyük meydan okuma olarak değerlendiren Yunan medyası, Deniz Kuvvetleri'nin ne mutlu Türk'üm diyene mesajını ise şu başlıklarla duyurdu. Türkiye Rodos'tan Girit'e tüm Güney Ege'yi ele geçirdi. Türkiye kışkırtıyor. Girit ve Gavda güneyinde Navtex yayınladı. Konstantinopolis'in çöküşü yıl dönümünde Türkiye son derece kışkırtıcı. dört Navtex yayınlandı. Akar uyarmıştı. Yapılan tatbikatlar için ne mutlu Türk'üm diyene şeklinde duyuru yayımlanmasının altında son günlerde Ege açıklarında artan Yunan tacizlerinin yattığı belirtiliyor. Yunan sahil güvenlik botları on dört Mayıs'ta Türk karasuları içerisinde bir Türk yatına taciz ateşinde bulunmuş, Türk yatını telsiz anonsu ile İstanköy Adası limanına girmeye zorlamıştı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da İskenderun Deniz Üs Komutanlığı ve Akdeniz Kalkanı Harekatı'nda görevli Barbaros Fırkateynini ziyareti sırasında açıklamasında Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki tahriklerine sert tepki göstererek iyi komşuluk ilişkileri konusunda tüm girişimlerimize, sabrımıza rağmen son günlerde Ege'de yapılan tacizlerin izahı mümkün değildir, demişti. Varlığımızın tescili. Profesör Doktor Emete Gözügüzelli, Türkiye'nin Girit güneyindeki Navtex mesajını Yeni Şafak'a şöyle yorumladı. Girit'in güneyine bakan kısım ve Libya'nın karşı sahillerine denk gelen alanı kapsayan Navtex ile Türkiye-Libya Anlaşması temelinde yetkinlik ortaya konuldu. Navtex'in bu şekilde yayımlanmasının özel bir anlamı vardır.
İstanbul'un fethinin yıl dönümünde yayınlanması, Türklerin geçmişte olduğu gibi ata emanetine sahip çıkacak güç ve dirayette olduğunu vurgulamaktadır. Ayrıca Yunanistan ve diğer kışkırtıcı davranan ülkelere de mesaj vermiştir. Adaları hukuksuzca silahlandıran Yunanistan'a bir uyarıda bulunulmuştur. Yayınlanan Navtex, Girit'teki haklarımızın ve Libya ile varılan mutabakatın korunacağının ilanıdır. Libya'nın yalnız olmadığının bir mesajıdır. Bölgede Türkiye'siz adım atılamaz. Navtex yayınlarını bölgede askeri güç olarak Türkiye'nin varlığını tescil eden, egemenlik çıkarlarını koruyucu adımlar olarak değerlendirebiliriz. Navtex savaşları aslında bir yandan da nota savaşları sürüyor. Sadece deniz değil, havadaki mücadele de devam ediyor. Navtex nedir? Navtex, denizcilere meteoroloji tahminleri, seyir bilgileri, aciliyet, emniyet ve denizde çalışma yapılan sahalar hakkında bilgi veren haberleşme cihaz sistemidir. Ülkelerin deniz kuvvetleri denizlerde yapacağı eğitim ve tatbikatların bilgisini önceden bu yolla duyurarak bu sahalara girilmemesi konusunda uyarılarda bulunuyor. Hamas'tan onuncu yılında Mavi Marmara değerlendirmesi İsrail sadizmini gözler önüne serdi. Hamas, Gazze'ye insani yardım götürmek için yola çıkan Mavi Marmara gemisine İsrail askerlerince yapılan saldırının tam anlamıyla bir suç olduğunu ve İsrail sadizmini gözler önüne serdiğini bildirdi. İsrail askerlerinin Mavi Marmara gemisine düzenlediği saldırının onuncu yılında Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulunan Hamas sözcüsü Hazım Kasım, abluka altındaki Gazze'ye yardım götürmek için yola çıkan ve aktivistleri taşıyan gemiye yönelik gerçekleştirilen bu saldırının İsrail sadizmini gözler önüne serdiğini ve insanlık tarihinin en çirkin suçlarından biri olduğunu söyledi. İsrail'in Gazze ve Filistin'le dayanışma içinde olmak isteyenleri caydırmak için böyle bir suç işlediğini kaydeden Kasım, bu saldırının ayrıca İsrail'in bu tür gemileri Gazze'ye sokmak istemediğini ve dünyayı Gazze ablukası konusunda sessiz bırakmak için çalıştığını ortaya koyduğunu ifade etti. Kasım şunları kaydetti. Yaşananlar gemideki Türkler başta olmak üzere aktivistlerin içindeki kahramanlığın ne derece büyük olduğunu hepimize gösterdi. İnsani ilkeler ve kuşatılmış insanlara yardım etmek için çıktıkları bu yolda canlarını veren şehitlerin yaptıklarının da ne kadar asil olduğunu gördü. Gemide olanlar ayrıca Filistin davasının Türk halkında edindiği yeri de gözler önüne sermiş oldu, dedi. Gazze için uluslararası hareketlilik çağrısı, Mavi Marmara olayıyla dayanışmanın sürdürüldüğünü, Filistin davasına desteğin de canlı olduğunu belirten Kasım, ancak İsrail'in işlediği bu suçun bazı aktivistleri Gazze'ye gelmekten alıkoyduğunu söyledi. Gazze'ye yönelik abluka on üç yılı aştı. Burada insani durum çok kötü. Bu nedenle vakit önceliklerden daha büyük bir hareketlilik gerektiriyor ifadelerini kullanan Kasım, Dünyadaki aktivistlere A B D tarafından desteklenen Siyonist rejimle mücadele için daha fazla girişimde bulunma çağrısı yaptı. Kasım, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Mavi Marmara gemisine düzenlenen saldırıya ilişkin soruşturma başlatılması talebini reddetmesinin, İsrail'i Filistin halkına ve onlarla dayanışma içinde olanlara karşı suç işlemeye, yasa dışı eylemlerini sürdürmeye teşvik ettiğini vurguladı. Uluslararası Ceza Mahkemesi Savcılığı, İsrail'in iki bin on yılında Özgürlük Filosu Koalisyonundaki Mavi Marmara gemisine düzenlediği saldırıya ilişkin soruşturmasının başlatılması talebini üç Aralık iki bin on dokuzda reddederek dosyayı üçüncü defa kapatmıştı. Gazze'ye insani yardım götüren Mavi Marmara gemisine uluslararası sularda İsrail askerleri tarafından otuz bir Mayıs iki bin onda düzenlenen saldırıda on kişi hayatını kaybetmiş, elliyi aşkın kişi yaralanmıştı. Mavi Marmara saldırısı İsrail ile Türkiye arasında ilişkilerin gerilmesine neden olmuştu.